Sevgili dostlar, sigaranın ne kadar zararlı bir şey olduğunu görmek isterseniz Ramazan abimiz. Çek abi sigarayı.
Çek çek çek, peş peşe peş peşe.
Aa, çektim ben.
Bir daha çek. Görmüş olduğunuz gibi bu sigara 1,5 dakikada bitecek.
Dünyanın en hızlı sigara içen.
Dünyanın en hızlı sigara içen adamı. Devam et. Görmüş olduğunuz gibi sigara devam ediliyor. Evet, bitmesine az kaldı. Son 50 saniye. Bir daha çek. <laughs> Evet yani. Tamam, şimdi atabilirsin sigarayı. At yere.
Bas üstüne.
Oğlum sağ ol.
Dobra, dobra.
<laughs>